Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Mikrofon arkadaşlar, bunu da belirteyim. Hani böyle farklı şey olarak algılamayın. Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün sizlere harika bir yıldızname falı hazırladım. Niyetimi ettim. Niyetime sizleri dahil ediyorum. Dahil olmak için arkadaşlar beğeni tuşuna basarak niyetim niyetiniz olsun. Niyetiniz de niyetim olsun. Kolektifin en yüksek hayrına duru görü hislerim, öngörülerim. Bakalım sizleri neler bekliyor. Bir dileğinizi tutun arkadaşlar. Kendinize özel veya çok özel istediğiniz bir dilek de olabilir. Bunu sonunda yorumlayacağım. Ne olursa olsun tutmanız gerekiyor. Aynı zamanda unutmayın ki arkadaşlar, enerjiler sürekli değişik gösteriyor. Lütfen bunun bilincinde olup ve kolektif olduğunu da unutmayın. Bütün açılımlarda bu geçerlidir siz değerli izleyenlerim. Çünkü geleceğe öngörü yapabilen ve aynı şekilde gelecek geçmişle ve sayı, rakam, isim olarak birçok şeyi dökebilen arkadaşlar nokta atışlarını yorumlarınızda bekliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Çok güzel mesajlar yazıyorsunuz. Gerçekten o kadar güzel mesajlar yazıyorsunuz ki böyle her birini ayrı bir güzellikle okuyorum. Rabbim böyle gönlünüzdeki o güzelliği işlerinize, ilişkinize, evlatlarınızla, komşularınızla, konunuzla, akrabalarınızla olan ilişkilerinize pozitif bir enerji olarak yansıtsın inşallah. Ya Vedud esmasını sürekli çekelim. Videomda çok sık görüyorum yorumlarda siz değerli izleyenlerim. Küslük çok fazla, ayrılık çok fazla, kırgınlık çok fazla. Ya Vedud'la bu kırgınlığı bitirelim arkadaşlar. Sınırsızca çekin. Gün içinde böyle defalarca abdestsiz abdestsiz şekilde okuyun. Abla yıldızım çok düşük. Hangi işe el atsam olmuyor. Hangi işe başvursam olmuyor. İlişkim tam böyle evlenecekken bozuluyor. Tam nişana gelecekken bozuluyor diyen izleyenlerim de var. Onlar için de Ya Rafi esması arkadaşlar, yıldızınızı yükseltin. Eğer işlerinde sıkıntı yaşamayan, probleminde sıkıntı yaşamayan izleyenlerim de varsa Ya Rafi esmasıyla sürekli yıldızınızı yüksek tutun arkadaşlar. Korunmak için bunu da sormuşsunuz. Korunmak için arkadaşlar, ben bunu zaten toplulukta sürekli paylaşıyorum ama hani oraya bakmayı bilmeyen ablalarımız, abilerimiz, kardeşlerimiz olabilir. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. 41 Felak Nas, Ayetel Kürsi, Fatiha suresini günlük gün içinde 41 defa okuyun arkadaşlar. Avucunuza böyle kafanızdan ayağınıza kadar mesedin. Hiçbir şekilde hiç kimsenin kötü enerjisi değmez arkadaşlar. Eğer üzerinize böyle bir kötü enerji yapıldığını düşünüyorsanız, büyü muska gibi ya da evinizde kötü bir işlem bulduysanız siz değerli izleyenlerim, onu hemen bir an önce evinizden uzaklaştırın sirkeli suyla. Onun haricinde kendinize okuyabileceğiniz aynı söylediklerimi okuyup suya içebilirsiniz. Dua olduğu için arkadaşlar, sure olduğu için yıkanmayın. Bunu da belirtmek isterim. Başlayalım. Çok uzattım, çok uzattım, çok uzattım. Farkındayım. Affola özrümü diliyorum. Çünkü istiyorsunuz. Bakalım sizleri neler bekliyor arkadaşlar. Kendinize böyle yeni bir süreç belirleyeceksiniz. Kaderinizi böyle değiştirecek bir karar alacaksınız. Bununla böyle artık böyle bardağın taşmasını bekliyorsunuz. Şöyle bir son bir damla gelirse o bardağa bardak taşacak ve siz artık hayatınızla alakalı, geleceğinizle alakalı, işinizle, kariyerinizle, her neyle alakalıysa bu düşünceniz artık böyle bir karar alıp gözünüzü karartıp bir yola gireceksiniz. Umarım hakkınızda hayırlısı olur arkadaşlar. Aslında Mart ayından, Temmuz ayından gelen bir süreç bu. Ama hep böyle ötelemişsiniz siz değerli izleyenlerim. Yani bu zamana kadar böyle ister istemez böyle kişilerle konuşurken, iletişim halindeyken biraz böyle bir kırgın, üzgün davranabilirsiniz. Biraz böyle kaygınız, endişeniz var. Bu açılımı izleyen siz değerli izleyenlerim, son zamanlarda böyle bir kırgınlaşmış, hassaslaşmışsınız. Böyle bazı şeylere karşı tahammülünüz kalmamış. Geçmişe dair bazı şeyleri böyle hayatınızdan çıkarmışsınız. Bu kişiler olabilir, arkadaşlıklar olabilir. Hayatınızdan çıkarmışsınız. Çünkü siz değerli izleyenlerim, dediğim gibi falın başında bir kırgınlık, bir hassaslık sürecine girdiğiniz için, geçmişe takılı olan bir karakter olduğunuz için, yapılanları hiçbir şekilde unutmadığınız için şöyle bir işinde bile siz değerli izleyenlerim böyle yavaş yavaş ilerleyen ama güzel sonuçlar oluşan bir karaktersiniz. Hayatınız böyle çok yoğun geçiyor arkadaşlar. Biraz böyle enerjinizi iyi kullanmaya çalışıyorsunuz ama dışarıdan kişiler size baktığında, gördüğünde biraz soğuk olarak görebilirler, kıskanç, fesat olarak görebilirler ya da böyle çevrenizdeki kişileri aslında da istemeden kendinizi düşman etmiş olabilirsiniz. Arkanızdan konuşulan bazı dedikoduların ve dedikoduların olduğunda sizlere belirtebilirim. İsminde S var, M var, E var, İ harfi var. İki kişiyle alakalı bir dedikodu duyabilirsiniz ya da kulağınıza bir dedikodu gelecek arkadaşlar. Burada emin olun arkadaşlar, sizin ne sıkıntılar çektiğinizi etrafınızdaki kişiler bilmiyor. Çünkü siz genelde ister istemez kişilere karşı yaşadığınız sıkıntıları yansıtmamaya çalışıyorsunuz.
Sıkıntılarla boğuşurken onlar sizin bu sıkıntıyı çektiğinizi bilmediği için arkanızdan böyle her şekilde konuşabilirler. Ama aslında siz fedakar, iyi niyetli bir kişisiniz. Hayır demeyi bilmiyorsunuz. Aslında böyle son noktayı koymayı bilmeyen ama kişiler böyle hep üzerinize binip sıkıntılarını size bırakan bir çevreniz var. Biraz böyle insanlardan aslında biraz uzaklaşmışsınız ama bu uzaklaşma da arkadaşlar size daha yararlı olacak. Geçmiş ilişkinizle alakalı evlendiğiniz kişi ex partner, eski sevgili olabilir. Bu kişiyle alakalı bir haber, aynı zamanda bir haber arkadaşlar, ilişkinizi bitirecek şeyler yapmış olabilir. Siz dahi bir başka kişiyle de birlikte olmuş olabilir ya da sizle beraber bir kişiyle bir ilişki içerisinde olabilir. Bunun haberini duyacaksınız arkadaşlar. Böyle bir duyum alabilirsiniz ya da karşılaşmış olabilirsiniz. Son zamanlarda aslında moraliniz bozuk. Moralinizin bozuk olmasının tek nedeni de ilişkinizle alakalı, sevdiğiniz kişiyle bağlantılı böyle bir sıkıntı sürecinden geçtiğiniz için bu kişinin bazı problemlerini böyle o yükü omzunuza binmiş arkadaşlar. Bununla bağlantılı çok ağır gelmiş size. Çok ağır geldiği için de bu yükün altından bir türlü kalkamıyorsunuz. İçiniz böyle gece ama elinizden geldiğince yüzünüzü aydınlık bir şekilde yansıtmaya çalışıyorsunuz ama siz hakkınızda böyle çok güzel bir duygusal bağ beslese de arkadaşlar, aranızdaki bu problemler, sıkıntılar yokken çok güzel bir şekilde anlaşan bir karakteriniz var. Ama size bu yapılanları hazmedemediğiniz için böyle bir karşı tarafta size bir düşman kesilmiş. Gözleri böyle arkadaşlar sizi hiçbir şekilde görmüyor. Sizi etrafından uzaklaştırıyor. Bunların tek bir nedeni arkadaşlar hayatında başka bir kişinin olması ya da böyle bir üçüncü kişinin anne baba abla tarzında kendi çevresindeki kişilerin etkisinde kaldığını sizlere belirtmek isterim siz değerli izleyenlerim. Bir kişi onu sizden uzaklaştırdığını görüyorum arkadaşlar. Hatta demiştim Mart ya da Temmuz'da ya da Ocak'ta gelen bir sıkıntınız var. Bununla da bağlantılı olabilir. Ya da böyle bir ay önce, 3 ay önce, 7 ay önce de olabilir bu sıkıntılar patlak vermiş olabilir. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişinin kime neye inanacağını, neye güveneceğini şaşırmış gözüküyor. Unutkanlık başlamış sizde son zamanlarda.
Unutkan olmaya başlamışsınız. Çok fazla rüya görmeye başlamış olabilirsiniz. Ya da çok fazla aklınızdaki kişiyle alakalı, kalbinizdeki kişiyle alakalı bazı rüyalarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Arkadaşlar şöyle bir size bir haberi söylemek istiyorum. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişinin aslında karakteri belli. Yani bu kişi kesinlikle ilgiyi, alakayı kestiğiniz zaman sizi kapınıza dayanabilecek bir karakterde. Yani bu kişinin zoru seviyor arkadaşlar. Siz bu kişiye maalesef çok çoğu zaman kolay gelmişsiniz ve bundan dolayı sizi kendisinden uzaklaştırmış. Böyle bir ister istemez baskı yapmış olabilirsiniz. Ya da böyle çok fazla yanında durmuş olabilirsiniz. Bundan dolayı sizi kendinden uzaklaştırmış. Tabii ki pişmanlık var. Evet, pişman olduğunu görüyorum ama bir şeyleri değiştirmek ya da tekrardan bir şeylere başlamak istediğini burada maalesef göremedim arkadaşlar. Çünkü bu kişinin sizden uzaklaşması sizi çok defa yıkmış, çok defa kırmış. Artık böyle siz de toparlanmaya girmişsiniz. Gerçekten güzel yüzlü bir kişiliğiniz, karakteriniz var. Her ne olursa olsun insanlar size baktıkları zaman bir kere değil böyle bir iki kere bakabiliyorlar. Bu yüzden nazara gelebilirsiniz. Nazar konusundan haricinde arkadaşlar kişilerin etkisi altında kalabilirsiniz. Bilinçaltlarında kalabilirsiniz. Daha böyle karşı taraftaki kişinin sizden etkilenebilir. Ama kısmet olarak da bir kapanıklık şu anda yaşıyorsunuz. Her ne olursa olsun bunlar geçici bir süreç. Aklınızdaki kişinin size karşı tekrardan bir adım atma durumu, tekrardan bir size gelme durumu yaklaşık bu videoyu izlediğiniz zamandan itibaren arkadaşlar 30'lu bir süre içerisinde olacak. 30'lu bir rakam gözüküyor siz değerli izleyenlerim. Böyle bir haber gelecek ve bu haberden sonra aklınızdaki kişi yerinde duramayacak arkadaşlar. Çünkü bu kişinin kalbinde, gönlünde hala varsınız. Hala böyle bir duygularında varsınız. Sadece yaptığı hataları kabullenemiyor ya da kibirli, duygusal uzaklaşma gibi birçok şeyi kabullenemediğini görüyorum. Hayatında yanlış bir anahtar olduğunu, yanlış şeyler yaptığını düşünmeye başlamış. Bunu da belirtmek isterim arkadaşlar. Böyle siz değerli izleyenim, Yani böyle çok güçlü bir kişiliğiniz var. Kişiler sizinle uğraşmayı şu anda istemiyor. Çünkü sizinle uğraşan kişiler bir şekilde belasını buluyor. Açık ve net bir şekilde belirteyim. <laughs> Ne hikmetse arkadaşlar. Sizin kalbinizi kıran, sizi üzen, size zarar vermeye çalışan bir kişi hayatınızda kesinlikle bir yıkım süreci yaşıyor. Bu kim olursa olsun, ister ilişkinizdeki kişi, ister size düşman olan, size düşmanlık besleyen kişiler, hiç fark etmiyor. Size zarar vermeye çalışan kişiler maalesef bir zarar görüyor arkadaşlar. Ama zarar görüyor böyle. Auranızı yükseltin. Ya Rafi muhakkak ama muhakkak okuyun arkadaşlar. Hafta sonu bir kişiden hayır alırsınız ya da bir yere hayır yaparsanız ki cumartesi günü arkadaşlar yarın yapacağınız hayırlar böyle dileğinizle birlikte kabul olacak siz değerli izleyenlerim. Yarın arkadaşlar bir karar alacaksınız. Cumartesi günü arkadaşlar çok güzel bir süreç sizi bekliyor. Hadi hayırlısı inşallah ya. Güzel haberlerin almaya hepimizin ihtiyacı var. Hepimiz böyle güzel süreçlerden geçmek istiyoruz. Bu da ben de dahil arkadaşlar. Tabi ister istemez herkesin kendine göre sıkıntıları, problemleri oluyor. Ben sürekli kendime ait okumalarım oluyor. İstiyorsanız sizleri de bunu dahil ederim. Bu arada ritüelimizi hazırladım. Onun da böyle videosunu çekip sizinle paylaşacağım arkadaşlar. O videonun altındaki yorum yazanların hepsinin isimlerini tek tek kağıda yazdım. Onu o ritüelin içine dahil edeceğim. Tabi videoyla sizinle bağlantılı olacak. Bunu da belirtmek isterim. Hane içerisinde böyle baskı görüyor olabilirsiniz. Baskı, psikolojik sıkıntı görebilirsiniz. Ama ne olursa olsun arkadaşlar çok böyle fevrileşmeyin. Birden böyle fevrileşip yükseldiğiniz durum olmuş, ortaya çıkmış. Yani bu sıkıntı aslında kişilerin sizden uzaklaşması, iletişimdeki kişilerle problem yaşamanız, İlişkilerde böyle arkadaşlar başta yaşadığınız problemler var. Ya da böyle ilişkinizdeki kişiyi böyle çok yüksek tutup o kişinin ego sahibi yapmışsınız. Ya da işinizde, kariyerinizde sizin ayağınızı kaydırmak isteyen birkaç kişi var arkadaşlar. Dikkatli olun. Aslında böyle kimin size zarar vereceğini şu an çok iyi biliyorsunuz. Kişilere karşı insanların size ne düşünüp düşünmediğini az çok da kavrayabiliyorsunuz. Sizi çok kıskanıyorlar. Sizi nazara getirebiliyorlar arkadaşlar. Bu hemen çok fazlasıyla yansıyor. Alıyorsunuz arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olayım. Çok fazla bir şeyi böyle pes edip bırakmışsınız arkadaşlar. Bir şeyin savaşı var ama fazlasıyla böyle o durumun üzerinde durmamışsınız arkadaşlar. Çünkü İnanmıyorum arkadaşlar. Sürekli Rafi esması çıkıyor. Yıldızınızı yükseltmeniz var. Hanenizde bir nazar ve bir büyü işlemi var. Özellikle evli olan kişiler çok dikkat etsin. Çünkü evliliklerindeki yaşadığı sıkıntıları burada görüyorum arkadaşlar. Evliliklerinde anlaşamadıklarını, artık böyle bir tartışmaya başladıklarını ve karşı cinsin ondan uzaklaşmaya başladığını görebiliyorum arkadaşlar. Bu şekilde bir etki var hane içerisinde. Kara büyü dediğimiz ya da kara işlem dediğimiz bir etki var. Hane içerisindeki çocukları dahi etkileyen, çocukların dahi psikolojisini bozan ve rüyalarda karşı cinse size hayvan, yılan böyle siz değerli izleyenlerim sürekli böyle yataktan düşüyormuş hissi ya da böyle sürekli uykudan uyandıracak ya da uyutmayacak etkiler var. Üzerinizde İlişkisinde bir uzaklaşma yaşayan, hayatında böyle aklındaki kişiyle özellikle böyle bir uzaklaşma olan kişiler, hane bireyleri adına, yani anne baba, siz değerli izleyenlerim, hanede en büyük kim varsa onların daha öncesinde ilişkilerinde yapılan bir işlem, yani böyle bir kan bağı dediğimiz bir süreçten, yani kök bağından gelen arkadaşlar bir işlem gözüküyor. Bu ister istemez ilişkinizde size zarar veriyor. Birçok ilişkide ister istemez şanssız olmanızı sağlıyor arkadaşlar. Böyle bir etki var, haberiniz olsun. Bu kişiler şu anda arkadaşlar şu anda böyle çok hassas, kırılgan, üzgün olabilirsiniz. Videomun başında da belirtmiştim ama böyle bir dokunsa ağlayacak moddasınız. Ama ne olursa olsun evvelinden ahirine kadar böyle kişi iyi bir insan, iyiliğini kaybetmiyorsunuz, karakterinizi kaybetmiyorsunuz. Maddiyatta böyle çok paranız olsa bile ya da az olsa sizi hiçbir şey değiştirmiyor arkadaşlar. Hayatınızda çok olgun bir kişiliğe sahipsiniz. Şu an bu falı izleyenlerim, iyilik iyidir lütfen. Ne olursa olsun size kim nasıl gelirse gelsin siz de onlar gibi gitmeyin. İyiliğinizden, güzelliğinizden, kalbinizin mükemmelliğinden ödün vermeyin. Bazı şeyleri böyle hissedebiliyorsunuz. Böyle hissiyatınız çok kuvvetli arkadaşlar. Böyle gördüğünüz şeyler gerçekleşebilir. Uyarıcı mesajlar alıyor olabilirsiniz. Aslında gönlünüzde birçok kişiyi barındırabilirsiniz. Çok güzel bir yüreğiniz var. Ya anlatamam. O kadar güzel yüreğiniz var ki aslında etrafınızdaki kişilere siz değerli izleyenlerim konuşmanızla, o kişinin yanında durarak sohbet ederek o kişiye şifa olabilirsiniz. Böyle şifacı bir karakteriniz var. Ya Rahim arkadaşlar esmasıyla Es-Selam esmasının şifası, hikmeti üzerinizde olsun inşallah. Böyle etrafınızdaki kişileri hayıra ve berekete aslında doyuruyorsunuz. Çünkü sizin etrafınızdaki kişilere çok yardımcı olmuşsunuz. Sizin uğrunuz, sizin bereketiniz, sizin nasibiniz, sizin kısmetiniz o kişilere yansımış. Siz ortamda bulunduğunuz için o etrafınızdaki kişiler o kazadan beladan nasiplenmemiş. Aslında sizin karakteriniz karşısında onlar da sizin le beraber nasiplenip kısmetleniyorlar arkadaşlar. İki evli, iki mutlu insanın arasında bir sıkıntı var. Arkadaşlar El Müheymin esmasını muhakkak okusunlar. Onlara bu düşmanlar ulaşamayacak arkadaşlar. El Müheymin, El Müheymin, El Müheymin, El Müheymin diyerek arkadaşlar eşiyle arasında sıkıntı, problem olanlar okusun lütfen. Siz değerli izleyenlerim, son kez El Müheymin dedik. Aklımda bir şey daha vardı. Bir şey istemiştiniz benden. Şu an aklıma gelmiyor ya. Yazın bakalım. Canlı yayınlarda yazın arkadaşlar. Bu arada çocuğunuzda eğitim ile alakalı bir şey de istemiştiniz arkadaşlar. Evladımın eğitimi, başarısı, işi, kariyeri konusunda problem yaşamasın, önü açıklık olsun isteyen izleyenlerim vardı. Onlara da önerebileceğim Esma El Musavvir arkadaşlar. El Musavvir mertebe atlayacak, yükselecek, önündeki engeller teker teker yok olacak. Bu kişinin resmini okuyabilirsiniz ya da suyu okuyup bu kişiye içirebilirsiniz. Kapatayım mı? Kapattım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.